Bugün sizlerle pizza oyunu oynuyoruz. John
Tamam.
Başında oynuyor.
Game, hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pizzanın ikinci bölümünü çekeceğiz. Like ve abone olduysanız videoya başlayalım. Ne diyor? Bakalım. 2 peynirli pizza lütfen. 2 kilo peynirli pizza. Peynirli pizza. 2 kilo. 2 kilo. Peynirli. Peynirli yapalım sana. Arkadaşlar peynirli yapalım. Şöyle bir peynirli yapalım.
Y'nin başında oynuyor.
Tamam hocam, anladık.
Dilenci gibi ya. Azıcık bir şey istiyor ya. Hamura yazık ya. Zaten yarısını kesiyorum ben. Birleştiriyorum sonra yarısını ben yiyorum zaten, eve götürüyorum. Çocuklar yiyor. Değil mi pizza demiş. 2 peynirli pizza. Tam peynirli yapayım sana. Tam peynirli. Pizza lütfen demiş. Niye peynirli pizza istiyorum? Peynirli pizza ben çok severim ha. Kesme, bir tane kes. Ona böldüm. Arkadaşlar 150'ye böldüm. 1'e böldüm arkadaşlar. Hadi git. Ah. Hadi git. Hadi git. Suriyeli. Elim biraz sıkı gar var mı? Bir koydum oturttururum ama.
Tamam, sakin. Tamam, tamam. Tamam, tamam.
Değil mi lan? Hapisten kaçtı dün. Karısını bıçakladıydı. Bakalım. Pizza yapalım sana. Ne istemiş? 1 kilo. Yarısını da sos. Vallahi benden orta parmak çizme demedi. Vallahi ben de çiziyorum. Çok seviyorum. Oh, sucuktan da bir tane ben yiyeyim ya. Size harcadığım para dedeme harcamıyorum ben. Anneme harcamıyorum. Piçler. Hadi hoş Johnny Sins'in yarısı. Johnny Sins'in teyzesi. Sen niye geldin lan? Kes lan. Müşteri geldi. Oğlum sen git evinde yat lan. Sen yarın öleceksin zaten. Çok pişmiş istemiş arkadaşlar. Çok pişmiş. Çok pişmiş istediği için arkadaşlar. Biraz pişirelim. Az pişirdik. Biraz daha pişirelim. Arkadaşlar. Yeter bu kadar. Az pişirdik zaten.
İşler ya. Al lan.
Lan mı? Memleket bize baba deyip geçinemiyor. Sen nasıl konuşuyorsun lan?
Allah Allah. Oğlum sen masaya boyun yetmiyor. Sen niye geldin ya? Çubuk kraker. İki kez pişirilmiş pizza istiyorsun. Tüm etli malzemeler yok bende. Sana ekmek arası ekmek yapıp vereyim ben. İki kez pişmiş demiş. İki kez pişirelim. Bir, iki. Pişirdik arkadaşlar iki kere. Kaça böl demişti? Kaça böleyim? Etlerinden koy. Tüm etlerinden koy mu? Et yok ki. Kes demiş. Dememiş ama ben keseyim. Kes demiş mi? Tüküreyim. Püh. Allah. Johnny Sins'in oğlu. Küçücük boyum var. Çubuk kraker. Sade soslu bir pizza istiyorum ya da boş ver ya cuk koy. Cuk mu koyayım? Tövbe tövbe. Cuk ne lan? Cuk ne lan? Cuk ne oğlum? Cuk dediği bu mu lan? Çük koyayım. Ha çük koy. Şöyle çük koy demek istemiş. Çük koy demiş. Ne yapayım ben ya? Tövbe tövbe. Az böl az böleyim. Az böl demiştir. İnşallah. Az bölüyorum. Az bölüyorum. Az bölüyorum. Hadi ya aman. Al ye. Sos mu? Sosu sen sos yok lan bizim dükkanda.
Kızım sen neden fok balığı gibi konuşuyorsun ya? Sen neden fok balığı gibi konuşuyorsun?
Evet lan sana güzel bir şey yapacağım bak. O piç, o öbürlerini kötülük ediyordum. Sana güzel bir pizza yapacağım.
Oradan oynuyor. Kalpten oynuyor.
Tamam hadi git.